Sayın seyirciler, Kanada Türkiye'ye yönelik olarak SİHA parçalarının dondurulan ihracat izinlerini tamamen e, iptal etti. Konuyla ilgili özellikle sosyal medyada spekülatif haberler çıktı. İşte e, Baykar makina ile ilgili olarak, Bayraktar'la ilgili olarak işte e, Kanada şu şu kamerayı vermezse ya da şu teçhizatı vermezse İHA'lar sıkıntıya girer tarzında ya da işte yerli ve milli dediğiniz İHA'ların kamerası şuradan şuyu buradan falan diye böyle e, karalamaya kalktılar SİHA'ları, İHA'ları. Dolayısıyla konuyla ilgili olarak ve medyada yer alan haberlere e, istinaden Baykar e, Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar da buna tepki gösterdi. Dedi ki kameranın yerlisini, yani Kanada falan bir kenara, kameranın yerlisini Aselsan zaten yıllar önce yaptı ifadesini kullandı.
Kanada, Türkiye'ye yönelik SİHA parçalarının ihracat iznini dondurmuştu. Yeni bir kararla dondurulan ihracat izinleri tamamen iptal edildi. Ancak Türkiye karşıtı bazı medya organları bu gelişmeyi yeniymiş gibi duyurdu. O haberlere Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar sert tepki gösterdi. Bayraktar, kameranın yerlisini Aselsan'ın yıllar önce yaptığını hatırlattı. Gayet başarılı görüyor, işaretliyor, yurt içi hatta yurt dışına dahi ihraç edildi dedi. Ambargo sanki yeniymiş gibi sevinenlere söylüyorum. Yine de Şam şeytanları gibi tepinmeye devam edebilirsiniz ifadesini kullandı. Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar T B iki SİHA, Aselsan'ın geliştirdiği elektrooptik keşif, gözetleme ve hedefleme sistemi C A T S ile ilk test atışını başarıyla gerçekleştirmişti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.